Yani 300 kitap, bu kitapların içerisinde kendine ait olan var mı? Yani avukatın iddiasına göre bunları o yazmış. O kitaplardan biri de yaratılışla ilgili. Yaratılışla ilgili soru soruyorlar, bakın bir televizyon programında bir ayet söyler misiniz diyorlar, bilemiyor.
Dinen bana bunun ispatını, yaratılışın ispatını söyler misiniz?
Yaratılışın ispatı imandır. Yani Kur'an'ın hükmüdür.
Hayır. Tamam, Kur'an'ın hükümlerini de bunu bana söyleyebilir misiniz?
Ama burada evet, yaratılışla ilgili ayetler var işte Cenab-ı Allah Hazreti Adem'den yarattım diyor sizi diyor.
Hangi hükümler? Sure olarak söyleyebilir misiniz? Hı.
Hazreti Adem de bizim ilk atamız, Havva annemiz ve ikisidir. Onların evlatlarıyız bizler.
Peki bunun kanıtlarını bana sure isimleri söylemek mümkün değil mi?
Ezberimde yok.
Evet.
<laughs> Ama
Ama
hocamın bilgisayarı herhalde bu konuda bize bilgi sunar inşallah.
yani yaratılışın dayanağını aldığımız nokta diyorsunuz bizim kutsal kitabımız Kur'an-ı Kerim, oradan yola çıkarak.
Tabii tabii, Kur'an'dır. Tabii.
Peki bir tarafta din eksenli bir tartışma var, bir tarafta bilim adamları da laboratuvarda ürettikleri bir tartışma olduğunu söylüyorlar. İkisini birbirine nasıl karşı karşıya koyabiliriz? Yani Darwinizmin karşıtı yaratılış mıdır? Yaratılışın karşıtı Darwinizm midir? Aslında elma ile armut toplamak olmuyor mu bu?
Oktay biraz konuş bakalım sen de.
Yani siz karar verin. 300 kitap yazmış mı? Yaratılışla ilgili kitabı kendi mi yazmış? Bakın onunla ilgili de aslında başka bir programda kendini yazmadığını itiraf ediyor.
78 yaşında ölen büyük tasavvuf düşünür İbn Arabi ancak 300 ila 400 arasında eser yazmışken nasıl olur da 53 yaşındaki Adnan Oktar 300 tane eser yazar?
Benim çalışma prensibim kolaylığından oluyor. Ben biliyorsun 30 kişilik bir arkadaş ekibim var. Hazır bilgileri getiriyorlar. Ben bir araya getiriyorum onları, yorumluyorum. Ve son derece de kolay oluyor. Yani çoğu derlemedir bu eserlerin. Yani hepsi şey değildir, telif değildir.
Bakın çoğu derlemedir, telif değildir. Derlemeye eser denir mi? Ben yazdım diye onun adına insan, onun altına insan kendi ismini yazabilir mi? Oradan buradan derle, ondan sonra kendi adını yaz. Bu olacak iş mi? Kadir Mısıroğlu'nun da onun hakkında bir şeyi var. Söylediği, bu kitapların ona ait olmadığını söylediği bir ifadesi var.
Görüyorsun Adnan Hoca diye birisi çıkmış, Mehdi'ymiş bilmem neymiş, bırakalım da boyuna kitap çıkar. Bunların hepsi İngilizceden tercümedir. Hepsinin aslı Amerika'dır.
Adnan Hoca yazmıyor mu kitapları?
Hiçbiri telif değildir. A'dan Z'ye İngilizcedir. Onu daha tercüme etmedikleri de bende var.
Yani 300 kitap yazmış ise bir ayet söyleyemez mi? Ve kitapların kimi din hakkında, kimi siyasi konuda, kimi masonluk konusunda, kimi Darwin teorisiyle ilgili bilimsel, yani senin böyle bir bilimsel yönün var mı yani? Mesela sen yani tıp profesörü müsün? Mesela biyoloji profesörü müsün? Mesela yani nereden bu bilgilere sahip oldun? Senin branşın ne? Evet. Başörtüsüyle ilgili de çelişkili ifadeler. Bir farzdır diyor, bir değildir diyor.
Konuda şunları söyleyeyim. Bir kere başörtüsü Nur suresinde ve Ahzab suresinde açıkça ifade edilmiştir. Farz suresinde açıkça ifade edilmiştir.
Bulunuyorum.
Farz.
Yalnız ben bu başörtüsü konusunda sizin fikrinizi düşünüyorum. Kur'an-ı Kerim'de örtünün diyor. Şimdiden teşekkür ederim. Kur'an-ı Kerim'de göğüslerinizi örtün diyor. Kadınlar eskiden memeleri açık geziyorlar. Göğüslerinizi örtün diyor. Edep yerlerinizi örtün. Başörtüsü diye bir kelime geçmiyor. Başörtüsüyle ilgili bir ifade olmadı. Aşikar, herkes istediği gibi bakabilir. Sözlüğü olanlar açsın baksınlar. Tamam, başını örtsün. Fakat farz değildir. Fakat farz değildir. Ama örter. Ben böyle görünmek istiyorum der. Yahut benim Müslüman olduğumu hissettiren bir kıyafet olduğu için istiyorum diyebilir. Yani her türlü diyebilir. Ya ben böyle inanıyorum diyebilir. Ama doğrusu benim söylediğim.
Durum bu. Bizi mahkeme ile susturmaya çalışıyor. Bizle uğraşmasına gerek yok. Bu ifadeler, bu internette hala duruyor bunlar. Bunları mahkemeye versin. Bunları gerçek olmadığını ispatlasın. Bizim kendiyle bir sorunumuz yok. Tanımayız etmeyiz kendisini. Ama böyle devam ederse, mahkemeyle falanla filanla böyle uğraştırmaya kalkarsa, biz de bütün dosyaları açıklamaya devam edeceğiz ileriki günlerde de. Biz bugüne kadar bir şeyden geri adım atmadık. Bundan sonra atmayı da düşünmüyoruz. Madem öyle, işte böyle.